Levent Aydın iklimlendirme sektörünün önde gelen başarılı isimlerindendi. Levent Aydın'la ilişkimiz 30 yıl önce başladı. Gerçekten bir hem ortağım olarak hem çalışma arkadaşım olarak çok değerli bir insandı. İklimlendirme sektörünün hemen hemen bütün derneklerinin çalışmalar içerisinde oldu. Uluslararası fuarlara katılım için bütün sektörü fuarlara taşımayı becerdi. Aynı zamanda B2B görüşmelerine liderlik etti ve insanları başka ülkelere götürüp o ülkede sektörümüzü tanıtmak için oldukça bir çalışma yaptı. Bunlar az işler değillerdi. Yani bir fedakarlık isteyen bir işlerdi. Fedakarlıktan Levent Bey hiçbir zaman kaçınmadı. Kolay kolay yeri doldurulacak bir insan değil.
Levent Bey ile çalışmak gerçekten benim profesyonel yaşantıma çok fazla şey kattı. Kriz durumlarının yönetilmesi, insan ilişkileri, bunun yanında iş hayatının nasıl pratik olunması, olaylara farklı bakış açılarından bakabilmek veya bütün resmi görebilmek gibi konularda kendisinin çok fazla benim üzerimde katkısı ve emeği olmuştur.
Levent Bey'le bir sene geçirmiş olmak demek, bir üniversite bitirmiş olmak demek. Ya da bitirdiyseniz üniversiteyi gerçekten master yapmış olmanız demek. İş hayatında, uluslararası ticarette insan ilişkileri çok iyiydi. Çok açık, samimi, dürüsttü ve kimseyi kırmamaya çalışırdı.
Çok mütevazi, son derece pozitif enerjisi olan bir insan. Bir kere ses tonunda, karakterinde ilk şeyi kimi tanırsa tanısın, sevgili Nihat, onun hep şeydir benim için Levent Aydın'ı ifade ederken iyi misin, iyi misin ilk cümlesidir rahmetlinin. Bütün telefonlarına böyle çıkardı. En gergin ortamda bile olayı çok iyi sönümleyebilen, çok iyi kontrol edebilen, yöneten bir insandı. Başarılı bir iş insanıydı.
Çok pozitif bir insandı. Benim tanıdığım muhtemelen en sabırlı insanlardan biriydi. Ben düşünüyorum, kızdığına pek şahit olmadım ya. En sert eleştirileri bile yumuşatarak çok büyük bir özgüvenle ve kabullenişle ve alttan alarak yönettiğine ben çok tanık oldum ve çok hayran oldum. Açıkçası çok en hayran olduğum özelliklerinden biridir. Mesela bir sosyal bir hayatımız da vardı bizim kendisiyle. İşte ayda bir kere bir toplanıp bir akşam yemeği yemeye çalışırdık hep beraber. Böyle bizim bir ekibimiz vardı. Kendisi bizim neşe kaynağımızdı. Hatta o olmadığı zaman toplanmamaya çalışırdık biz ki anlattığı fıkralarla Yaptığı esprilerle bizi veya bulunduğu her ortamı kesinlikle çok ayrı bir yere getiren bir insandı kendisi. Hep özlüyoruz.
Sevgili Levent ile uzun yıllar sivil toplum örgütlerinde beraber çalıştık. İSİP kurulduktan sonra 10 yıl süreyle yönetimle beraber çalıştık. Ne zaman bir araya gelsek her zaman sektörümüz için daha iyi neler yapabiliriz bunu konuşur, tartışırdık. Sevgili Levent firmalarımızı yurt dışına taşımak için, yurt dışı pazarlar açmak için her zaman fikirler üretir, projeler ortaya koyardı. Nazikti, saygılıydı, paylaşımcıydı. İnandığı bir proje varsa çevresindekileri de inandırırdı, peşinden sürüklerdi.
Levent gerçekten mükemmel bir dost, mükemmel bir aile babası, her şeyle dört dörtlük bir insandı. İş disiplini, iş sevgisi, meslek sevgisi son derece fazlaydı. Yani evinde mesela biliyorum bir koltuğu ve önünde bir sehpası vardı. Sürekli evinde bile akşam otururken bilgisayarda sürekli işleri takip eden, yazışmalarını yapan, yani işle yaşayan bir insandı. Ama öte yandan tabii sosyal çevresi de çok geniş, yaşamasını da seven bir insandı. Birlikte yaptığımız tatillerde herkesi eğlendiren, herkesi neşelendiren, son derece samimi dost, herkesin güvendiği bir dosttu. Ölümü hepimizi derinden üzdü. Büyük bir değeri kaybettik.
Levent Bey'le tanışmam 1985'e dayanır. Müşteriyle ilişkileri en iyi şekilde kuran, çok yumuşak bir şekilde müşteriyi ikna edebilen bir yapısı vardı. Müşteri ile olan ilişkisinin kıvraklığını ve güzelliğini hep hayran olmuşumdur. Her zaman sıcakkanlı, çok iyi iletişim kuran, zeki ve genelin faydasına faaliyetleri önemseyen birisiydi.
Levent Bey sektör için çok çok kıymetliydi. Kişi olarak da herkese dokunmaya çalışan, herkese yardımcı olmaya çalışan bir kişiliği vardı.
Kurumsallığı çok seviyordu. Her yaptığı işi kurumsal olarak yapmak istiyordu. Planlı, organize olmuş vaziyette. Ve hatta bizim Panel grubunun içerisinde çok bütün yenilikleri kendisi getirdi. İnovasyoncuydu ve her şeyi planlı, programlı yapmak isterdi. ISO 9000 belgesini o girişti. 95-96'da ISO 9000 belgesini getirdik. Tepedeki adam eğer bu işe inanıyorsa o iş olur. İnanmıyorsa olmaz o işi. O prosesi bilen birisiydi. Herkese dostu, soru soru herkese her şeyi anlatırdı. Bilgisini saklamazdı, paylaşırdı.
Ve eğitime çok meraklıydı. Bütün grubu her açıdan eğitimlere gönderdi. Kendisi katıldı. Bayağı bir eğitim maceramız var Levent Bey'le. Tam bir iş adamıydı. Seyahati çok sever, hiç üşenmezdi. Ve korkusuz bir adamdı. Sektörü çok yukarı çekmiş bir insandı.
Ben işim gereği birçok lojistik tesis dizaynı yapan biriyim. İşte birçok farklı ülkede. Yani hangi ülkeye gittiysem mutlaka bir Levent Bey'le ilgili mutlaka bir şeyle karşılaştım. Bu işte Kenya'ya gidiyorum, Levent Bey'i tanır mısın diye soruyorlar. Dönüp bakıyorum, Levent Bey'in yaptığı bir proje. Özbekistan'a gidiyorum aynı, Azerbaycan'a gidiyorum aynı. Onun için Levent Bey benim açımdan bir aile dostu ama öte yandan da mesleğinde, yani ben hayatına bu kadar bana iz bırakmış, mesleğini bu kadar layıkıyla ve doğru yapan çok nadir insanla karşılaştım. Onlardan biriydi.
Levent Aydın sektörümüze son derece faydalı katkıları olan çok kıymetli bir arkadaşımızdı. Aramızdan ayrılması birçok konuda bizi yalnız bırakmış oldu. Kendisi sorumluluk bilinci çok yüksek olan, çok güzel işler başaran, işleri başından sonuna kadar en detayıyla, en güzel şekilde yapan kıymetli bir arkadaştı. Hem iş hayatında başarılıydı hem de STK'lardaki görevleri itibariyle iklimlendirme sektörünün gelişimine çok büyük katkılar oldu.
Levent Aydın sektörümüzün gülen yüzüydü. Bulunduğu çevreye son derece enerji verirdi. Hiç durmadan iklimlendirme sektörünün gelişmesi için yaşadığı son güne kadar faaliyetlerine devam etti. Özellikle son dönemde ilk başta Metin abiyi kaybettik. Sağ kolum gitti demiştim. Ardından Levent Bey'i kaybettik. Sol kolum gitti diyorum. Tabii her ikisinin de çok büyük emekleri var. Artık gücümüzün yettiği kadarıyla, dilimizin döndüğü kadarıyla, enerjimizin olduğu kadarıyla onların boşluğunu doldurmaya çalışacağız. Çünkü her ikisi de bu sektöre kendini adamışlardı. Bu bir nevi hepimiz gelip geçeceğiz bayrak yarışı gibi sektörün gelişimi için el ele vererek, gençlerin yolunu açarak yolumuza devam edeceğiz.
Levent fiziken gitti ama kalben ve ruhen hala aramızda. Onu sevenler olarak o hep hayatımızda olacak.